فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِهِ فِي زِينَتِهِ derken Karun ihtişamı içinde kavminin karşısına çıktı. Ayetin bundan sonrasına dikkat kesilelim kardeşlerim. İnsanlar o an iki gruba ayrıldı. İki farklı şey söylediler. قَالَ الَّذ۪ينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. Dünya hayatını arzulayanlar dediler ki ya leyte lena misle ma utiye Karun. Keşke Karun'a verilenin benzeri bizim de olsaydı. İnnehu lezu hazzin azim. Hakikat şu ki o çok büyük bir devlet sahibidir dediler. Kendilerine ilim verilmiş olanlar ise şöyle dediler. Veyleküm, yazıklar olsun size. Sevabullahi hayrul limen amene ve amile salihan. İman edip salih işler işleyenlere Allah'ın mükafatı daha üstündür. Ve la yulakkaha illa sabirun. Ona da ancak kimler ulaşır? Sabredenler kavuşabilir dediler. Şimdi kendimize soralım. Bizler de çok zenginleri görüyoruz. Onları gördüğümüzde acaba ne diyoruz? Ya ne kadar zengin. Keşke bize de böyle bir mal verilse. Şöyle bir arabam, şöyle bir yatım, şöyle bir katım olsa mı diyoruz? Yoksa ayetteki ikinci grubun dediği, iman edip salih işler işleyenlere Allah'ın mükafatı daha üstündür deyip Allah'ın bize verdiklerine kanaat edip sabredip şükür mü ediyoruz? Aman ha kardeşlerim, Allah'ın bize takdir ettiğine razı olmak, başkalarına verilene göz dikip bizim de böyle malımız olsun demekten kat kat hayırlıdır. Evet, ayete dönüyoruz. Bakın şimdi Karun'un sonu ne oldu? Allah diyor ki ve hasafna bihi ve bidarihil ard derken biz onu da onun sarayını da yerin dibine geçirdik. فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِئَةٍ يَنْصُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَمَا كَانَ مِنَ الْمُنْتَصِرِينَ. Artık Allah'a karşı kendisine yardım edecek taraftarları olmadığı gibi o kendini savunup kurtarabilecek kimselerden de değildi. Hadi bakalım malın seni kurtarsın. Hadi adamların seni Allah'ın elinden kurtarsın. Sen misin malı ben kazandım deyip övünen? Sen misin Allah'ın nimetlerine küfranda bulunan? Sen misin Allah'ın verdikleriyle Allah'ın kullarına caka satan? Al işte Allah seni de senin malını da yerin dibine geçirdi. Ve seni kıyamete kadar gelecek senin gibi azgın ve kibirli zenginlere bir numune yaptı. وَأَصْبَحَ الَّذ۪ينَ تَمَنَّوْا فَمَا كَانَ بِالْأَمْسِ يَقُولُونَ. Daha dün onun yerinde olmayı isteyenler ne dediler?
Dediler ki ve keennallâhe yebsutur rizqa limen yeşâ'u min ibâdihi ve yakdir. Demek ki Allah kullarından dilediğine, dilediği kadar rızık verir. Kimine az verir, kimine çok verir. Levlâ emmennallâhu aleyna, eğer Allah bize lütufta bulunmuş olmasaydı la hasafa bina, bizi de yerin dibine geçirirdi. Ve keennehu la yuflihul kafirun. Demek ki inkarcılar iflah olmazmış. Bakın şimdi dün o Karun'un yerinde olmak isteyenlerin sözlerine. Rızık, mal, zenginlik ancak neredeymiş? Allah'ın elindeymiş. Allah kimine zenginlik elbisesi giydirir, kimine fakirlik elbisesi giydirir. Her halükarda kula düşen ancak nedir kardeşlerim? Şükürdür. Zira mülkün tek sahibi Allah'tır. Mülk sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Bizim haddimize mi ki şöyle zengin olalım, böyle malımız olsun diyerek Allah'ın bizim hakkımızdaki takdirine karşı çıkmak. Allah diyor ki tilke darul ahire, işte ahiret yurdu. Nec'aluha lillezine la yuridune uluven fil ardi ve la fesada. Biz onu yeryüzünde böbürlenmeyi, bozgunculuğu ve fesadı arzulamayan kimselere veririz. Vel akibetu lil muttaqin. En güzel akıbet takva sahiplerinindir. Kardeşlerim, Rabbimiz bizleri ben kazandım, ben yaptım, ben ettim diyen Karunlardan olmaktan muhafaza eylediği gibi, onların zenginliğine, ihtişamına kapılıp keşke bizim de böyle malımız, zenginliğimiz olsun diyenlerden olmaktan muhafaza eylesin. Onun takdirine rıza gösterip elimizdekilerin şükrünü eda etmeyi bizlere nasip eylesin. Amin, amin, amin.